Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar yirmi sekiz nokta yedi bin aboneli koskocaman bir aile olduk. otuz bine doğru ilerliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Abone olan herkese, bize destek veren herkese yine mükemmel bir videoyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olur, bize destek verirseniz çok seviniriz. Videomuzda söylemiş olduğumuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Arkadaşlar videomuz airdrop e, videosu olacak. Başlıktan da gördüğünüz gibi yeni katılan ve piyasayla ilgili tecrübesi olmayan arkadaşlar için airdrop'un ne olduğunu anlatayım. Arkadaşlar airdrop kripto para borsasında ücretsiz bir şekilde hediye dağıtımına denir. Bu hediye dağıtımı da bazı görevler yaparak, örnek veriyorum Twitter hesabını takip etme, Telegram kanallarını takip etme gibi bazı görevler var. Basit görevler. Ufak tefek paralar bize, yani para derken coinlerini veriyorlar hediye olarak, hem bunun üzerinden reklam yapmış oluyorlar. Biz de buradan tokenleri alıyoruz. beş dolar, on dolar, bazen kırk elli dolarlara kadar airdroplar oluyor. Ve biz bunlarla yatırımsız bir şekilde en azından on dolar on dolar biriktirerek, örnek veriyorum yüz iki yüz dolarlar kazandıktan sonra da piyasada ufak tefek işlemler yapıyoruz. Yani yatırımsız olarak bu piyasada para kazanılmaz diye bir şey yoktur arkadaşlar. Bunu da baştan yeni katılan arkadaşlarımız için bildireyim. Bu airdroplar bizim için önemli çünkü bizden herhangi bir para talep etmiyorlar. Aksine bize coin dağıtıyorlar bedava bir şekilde. Hemen airdrop'umuza geçelim arkadaşlar. The Force airdrop'u arkadaşlar. Foc Coin airdrop'umuza CoinMarketCap'ten katılıyoruz. Burada gördüğünüz gibi uğraşmayın diye ben direkt bunun linkini aşağı kısma eklerim arkadaşlar. Tokenimiz daha satışa çıkmadı. Satışa çıkacaktır. Satışa çıkma tarihi de şurada var. PancakeSwap'ta ilan tarihi on iki Mayıs yazmışlar. on iki Mayıs'ta çıkacaktır. Ki biz bu airdropları genel itibariyle arkadaşlar bekletiyoruz. Sonuçta ücretsiz bir şekilde aldığımız bir airdrop listelendiği zaman ucuz oluyor ama örnek veriyorum bir iki üç ay sonra değerleniyor. Yani bunu da bu şekilde değerlendirirseniz para kazanmanız biraz daha yükselecektir. Airdrop'umuza nasıl katılıyoruz? CoinMarketCap'e üye oluyorsunuz arkadaşlar. Üyeliği de kolay. E-mailinizle üye oluyorsunuz. Kimlik doğrulama falan hiçbir şey yok. Mailinize onaylama linki geliyor. Oradan linkinizi onaylayıp CoinMarketCap'e üye oluyorsunuz. Ondan sonra bu linkten Coin'in airdrop kısmına geldiğiniz zaman şu alt kısımda Join Airdrop yazıyor. Şöyle Türkçe'ye de çevirirsem airdrop'a katılın diyor. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şimdi bu kısımda arkadaşlar bazı görevlerimiz var. Bunlar basit görevler. Burada hemen şuradan izlenme listesine ekleye tıklıyoruz. Yani CoinMarketCap'te izlenme listesine alıyorsunuz. Telegram ka- kanalına katıl dedikten sonra Burada şu kısımdaki kullanıcı adındaki Telegram kanalına katılıyoruz. Şuradan tweet'i takip ediyoruz. Buradan retweet yapıyoruz. Arkadaşlar bu kısma geldiğimiz zaman ise burada gördüğünüz gibi MetaMask adresimiz var. Hiç merak etmeyin, bilmeyenler için bunu da anlatacağım. Burada kopyala dediğiniz zaman MetaMask adresinizi de şuraya yapıştırıyorsunuz. Buraya arkadaşlar Twitter kullanıcı adresinizi yazıyorsunuz. Et diye. Yine buraya da aynı şekilde Telegram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Et diye. Buraya da retweet yaptığınız linki kopyalıyorsunuz. Airdrop'a katıl diyorsunuz. Arkadaşlar MetaMask'e de nasıl kayıt olabilirsiniz? Hemen Google'a hemen Google'a MetaMask yazdığınız zaman Google eklentisi çıkacak arkadaşlar. Buradan eklentiyi ekleyeceksiniz. Şuraya gelecek. Buradan da üyelik sayfası çıkacak. Üye olacaksınız. Ayrıyeten arkadaşlar MetaMask'e üye olurken dikkat etmeniz gereken size on iki kelimelik kurtarma şeyi verecek. Onu mutlaka ve mutlaka kaybetmeyin, bir yere not alın. Eğer kaybederseniz MetaMask cüzdanınıza ulaşamazsınız. Bunu özellikle belirtiyorum yeni arkadaşlar için. Ondan sonra biz kazandığımızı nereden öğreneceğiz? Hemen şuradan adresi kopyalayıp arkadaşlar MetaMask'e alt kısımdan jeton ekle dediğimiz zaman özel jetona tıklıyoruz. Bu adresi kopyaladığımız zaman ekle dediğiniz zaman listelendiğinde buraya jeton eklenecektir. Bu şekilde de kazandığınız zaman jetonlarınız, coinleriniz buraya gelecektir arkadaşlar. Yine arkadaşlar burada da airdrop detaylarını görebilirsiniz. bin kişi kazanacakmış. on iki bin tane Foc coin dağıtılacakmış. Hemen bunu hesaplarsak eğer on iki bin bölü bin yaptığımız zaman on iki tane Foc coin gelecekmiş arkadaşlar. Daha listeli değil. Örnek veriyorum. bir dolar olursa on iki dolarınız olur. on dolar olursa bayağı bir iyi olur. Ama on dolar hemen listelenir listelenmez olmaz. İlerleyen zamanda siz bekletirsiniz. Hemen satmazsanız değerlendiği zaman on dolar olduğunu varsayarsak eğer on dolara yükseldiğini varsayarsak bu coin'in yüz yirmi dolar kadar paranız eder. Az değil. Çünkü şöyle bir şey, hiçbir şey yapmıyoruz. Bedava bir şekilde aldığımız bir coin sonuçta hemen ben satma taraftar olmuyorum. Unutuyorum, katılıyorum, unutuyorum. Cüzdanda bekletiyorum ne zaman değerlenirse. Siz de bu airdropları bu şekilde değerlendirirseniz arkadaşlar bayağı iyi paralar kazanabilirsiniz. Sürekli airdroplar oluyor. Videolarımızı sürekli anlık bir şekilde paylaşıyoruz. Bu airdrop'un bitmesine üç gün, on sekiz neredeyse dört gün var arkadaşlar. Katılın, şansınızı deneyin. on tane airdrop'a katılırsınız, beş tanesi çıkar. Örnek veriyorum on dolardan olsa elli dolar eder. Az para değil bana göre.
Siz daha çok takip edersiniz. Ayda on tane kazandığınızı düşünseniz yani bayağı güzel paralar ediyor. Yani aylık yüz dolar kazansanız sekiz yüz lira para ediyor. Yani bir öğrenci için değil, herkes için güzel bir para. Yani kimine göre kira parası, kimine göre işte yatırım parası, kimine göre değerlendirme. Sonuçta bir ay boyunca hiç paranız yoksa bu piyasada bu şekilde değerlendirip elli yüz dolar yapıp ondan sonra sepetlere ekleyip o parayı değerlendirebilirsiniz. Ön satışlara katılabilirsiniz. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Dediğim gibi arkadaşlar sürekli airdrop, sürekli ön satış videolarımız geldiği için kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıyeten günlük sizin yorumlarınızdan bakarak da yapmış olduğumuz teknik analizler de kanalımıza sürekli yükleniyor. O yüzden kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kaçırmayın airdropları, ön satışları diye söylüyorum bunları. Videoyu fazla uzatmadan arkadaşlar bitirmek istiyorum. Eğer soracağınız herhangi bir soru varsa yorumlar kısmında belirtirseniz elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bol bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar.